Şanlıurfa Barosu bir hakimin onur kırıcı davranışlarına maruz kalan bir avukatın yanında olduğunu kamuoyuna bildirmek için Şanlıurfa Adliyesi önünde toplanarak basın açıklaması düzenledi.
Bugün burada bir mahkeme hakiminin onur kırıcı davranışlarına maruz kalan meslektaşımızın Şanlıurfa Barosu ve Şanlıurfa Barosu Avukat Hakları Merkezi olarak yanında olduğumuzu kamuoyuna bildirmek üzere toplanmış bulunmaktayız.
Şanlıurfa Barosu bir avukatın onur kırıcı davranışına maruz kaldığı için basın açıklaması düzenledi.
Üzere adliyede hazır bulunmuştur. Ancak maalesef duruşmanın duruşma salonu değil de mahkeme kaleminde toplu bir ortamda yapılması sebebiyle içeri girişinde meslektaşımız orada bulunan herkese selam vererek odaya girmiştir. Duruşma başladıktan sonra meslektaşımızın dosya ile ilgili beyanları alınırken
Açıklama Şanlıurfa Adliyesi önünde gerçekleşirken açıklamayı ise Hacer Perihan Demirel yaptı.
kahvede misin? Zaten bölge adliye mahkemesine atanıyorum, avukatlardan kurtuluyorum. Dua et burası mahkeme gibi tehditvari ve saygısızca ifadeler kullanması üzerine meslektaşımız ve mahkeme hakimi arasında
Hacer Perihan Demirel'in açıklamasına çok sayıda avukat katılarak destek verdi.
bu ifadeleri kullanmakla birlikte resmi belge niteliğinde olan duruşma zaptını da mahkeme hakimi bir hakime yakışmayacak şekilde meslek vakarıyla uyumsuz bir şekilde tek taraflı ve gerçeğe aykırı olarak duruşma zaptını da düzenlemiştir. Davalı vekili layık olmadığından beyanı alınmadı gibi küçük
Hacer Perihan Demirel, bugün burada bir mahkeme hakiminin onur kırıcı davranışına maruz kalan bir meslektaşımızın Şanlıurfa Barosu ve Avukat Hakları Merkezi olarak yanında olduğumuzu kamuoyuna bildirmek üzere toplanmış bulunmaktayız, dedi.
sebebiyet vermiştir. Şanlıurfa'da, Şanlıurfa Hakimliği'nde görev yaptığı günden bu yana birçok meslektaşımıza sıkıntılar çıkarmış ve stajyer avukat arkadaşlarımızı ezerek kendisine üstünlük tanımaya çalışmıştır. Bir stajyer arkadaşımızın kravatını beğenmediği için kendisinin stajını yakmakla tehdit etmiştir. İlgili hakim tarafından avukatlar, avukat